Referandum gecesi kan dökülür diye korktum bahanesiyle arazi olduğunuzda da güvenemiyorum. Abdullah Gül'ün çatı adaylığı için çabaladığınızda da güvenemiyorum. Cumhurbaşkanı adayı yapmak zorunda kaldığınız Muharrem İnce'yi gel bakalım buraya diye çağırdığınızda da güvenemedim. Durup dururken türbanı tekrar mesele yaptığınızda da güvenemedim. Seccade olayında da size güvenemedim. Şimdi anayasa ihlalini kabullenirken de zerre kadar güvenmiyorum diyor. Anayasa ihlali olarak kastettiği üçüncü defa aday olunmasını kabul etmesi. Recep Tayyip Erdoğan'ın üçüncü defa aday olmasını kabul etmek anayasaya aykırıdır. Yani bunun yanında yok. İktidarıyla muhalefetiyle anayasayı ilga ettiler. Bunlar yasal değil. Ne iktidar ne muhalefet yasal değil. Hukuki değil, yasal değil.